Mango yanlışlıkla benim sunucuma girerse olanlar. Anam nerede doğdum ya? Allah. Ya kardeşim ilk defa bir survival çekelim dedik. Şu doğduğumuz yere bak ya. Oğlum böyle yerde mi doğunulur ya? Benim şansıma. Bir de zümrüt de var, demirim yok ama. Anam. Oo, yukarıda şey var. Tamam. Şu toprakları kazayım hemen. Kaz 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 kaz. Hop hop hop. Alayım şunları. En az bir on tane veya falan toplayalım. Şunlar da gelsin elime. Tamam abi, şimdi yukarıya çıkabilirim diye düşünüyorum. Allah, düşmedim Allah'tan ha. Şimdi çıkalım abi. Hop hop. Hadi bakalım. Yukarıda çok güzel kiraz çiçeği biyomu var. Hemen şurada ağaç var. Şunu kazabilirim. Şimdi yukarı çıktık sayılır. Evet, birazcık sayılır. Şunları toplayalım. Birazcıkça, birazcık daha toprak toplamam lazım. Hadi bakalım. Abi ilk defa hayatımızda survival'a başlayalım dedik. Yani survival videosu çekelim dedik. Şu düştüğümüz duruma bak ya. Allah Allah. Toprak toplamaktan içim dışım toprak oldu. Tamam, şimdi yukarıya çıkabilirim. Şuradan çıkarsam daha iyi giderim. Hadi bakalım. Şuradan bekle bir saniye. Heh. Anam, biyoma geldik. Yes, yukarıdayız. Şimdi birazcık kendime taş aletler toplayacağım. Şuradaki odunları keselim. Şimdi alalım bakalım şunları. Hepsini hepsini kazalım. Şimdi bize ben bir tane daha kazmıştım ya bu arada, tamam. Şimdi bunlardan hemen şey yapalım. Evet, bu şunların hepsini bir dönüştürelim. Ondan sonra hop hop. Tamam. Şimdi şimdi kendime şey yapmam lazım. Ee, taş ay ne taşı? Ee, tahta şey yapmam lazım. Bir de kendime kılıç yapayım. Evet, şunu da kazalım. Gel bakalım. İşte bu kadar. Şimdi şöyle gideceğim. Şu yukarıya çıkacağım. Başka bir maden arayacağım abi. İnşallah başka bir maden bulabilirim. Şuradan yukarıya çıkalım. Kiraz çiçeği biyomu da bitti. Şöyle gidelim abi. Aa, tavuk. Tavuk tavuk gel buraya. Gel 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 gel. Ha, ha, gel çıkın ölmez. <laughs> Şimdi gidelim şuradan. Maden var gibi. Bakalım.
Gidelim bakalım. Şöyle şöyle böyle. Aa, sarı çiçekler, ben bunları toplarım. Ay çiçeği galiba bunlar. Aa, orada at var. Güzel. Anam burada tekrardan bir tane daha başlıyormuş. Neyse gelin şöyle gidelim abi. İnşallah güzel bir survivor olacağına inanıyorum. Anam orada büyük bir yarık var. Şuradan aşağıya inelim. Keşke direkt oradan inseydim. Anam çiçekleri ektim yine. Gelin bakalım bana. Koş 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 koş. Hop. Akşam oluyor gibi ha. Tamam o zaman özel mango gücünü kullanma zamanı. Hokus pokus abra kadabra. Bu bu gece sabah ola. Anam mango mango güçlerim bu serverda da işe yarıyor galiba. Şimdi gidelim abi. Elimize şu kılıcımızı da alalım. Allah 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 Allah. Şuradan şu şeker kamışını alalım abi. Şeker kamışlarıyla belki kitap yaparım, mektup yazarım. <laughs> Şunları alalım abi. Kökünden almasaydım keşke, şuradan alayım burada. Bu yeniden çıksın diye. Şimdi gidelim abi. Aa, turuncu lale, turuncu lale, turuncu lale. Alayım ben şunu. Mis gibi duruyorlar. Eğer ev yaparsam bunları bunlarla süsleyebilirim ha. Aa, az önceki kiraz çiçek biyomu. Burada da yokuş var. Oh, what? Bu ne oğlum? Oha, bekle bir saniye. Bu Pro Musti oyunlarının şeyi değil mi? Pro Musti oyunlarının şeyi galiba bu. Pro Musti oyunda böyle bir video çekmişti. Ee, evet evet. Böyle bir video çekmişti eski kıyafetleri gösterdi diye. Peki mesela buraya çıkacağım, buraya çıkacağım. Ben crafting table'dan içini çok merak etmiştim. İçini videoda pek göstermemişti. Ee, şimdi ne yapacaktım ben? Ha, evet ben şey yapacaktım. Kürek. Evet kürek alayım abi. Şuraları hemen bir kazmam lazım. Şunların hepsini kazayım. O yukarıya çıkacağım abi. Şöyle kaz, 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 kaz. İnanamıyorum ya. Kocaman bir şey ya bu. Çok da güzel yapmış ya. Bravo, bravo. Bu arada gençler e, benim Twerk K, Twerk Twerk Eke videomu izlediniz mi? Nasıl yendi ya Herobrine'ı? Ben Herobrine'ı tutmuştum ama. Yani. Neyse şunları kazalım. Bayağı bir kazmam lazım çünkü bayağı bir yüksek bir yer. Anam sunucu bug'a girdi. Peki bir saniye, gerçekten de ben yanlışlıkla galiba Pro Musti Oyunları sunucusuna girmişim. Yuh. Oha. Neyse bu kadar yeter mi sizce? otuz dokuz. Neyse şunu kırk yapalım da düz hesap olsun.
Alayım şunu da. Tamam. Şimdi yukarıya çıkabiliriz. Eğer yetmezse de zaten şey kullanırız. Çıkalım. Hadi bakalım. Yetmezse zaten tahta var elimde. Onu kullanırız. Bakalım. Anam çok çok değişik yapmış ve güzel de yapmış. Neyse. Buranın içine gireceğiz abi. Şurada bir e, yarık olduğunu, ay, delik vardı diye hatırlıyorum. Bakayım. Oh evet, delik delik. Peki bir saniye atlayabilir miyim? Hadi bakalım, bismillah. Aa! Anam. Ya Allah kurtardı. Allah kurtardı ha. Anam çok şanslıyız ha. Allah kurtardı gerçekten. Zaten blokları da tam yetti. Keşke yol yapsaydım da o kadar risk almasaydım. Ama burada içeriye girebilirim. Bakayım, bakayım. Anam özel bilgisayar dediği yer burası mı? Ha, klavyeler. Hangisi enter burada? Enter'a hop bastık mıydı diyordu. Neyse. Bu videoyu da burada bitireyim bari ben. Evet, Pro Musti Oyunda'nın gizli serverına girdik abi. Yanlışlıkla bak survival oynayalım dedik. Şey oldu resmen ya. Neyse. Ee, like atıp abone olun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Mango kanalına abone olun.